Bu milletin evlatlarına bu zulmü reva göremezsiniz. Ne yani? Suriyeliler doktor olarak aile hekimliklerinde görev yapsın. Bu vatanın yetiştirdiği çocukları sen bu ülkeden çekip gidin. Nereye giderseniz gidin deyin. Böyle olmaz. Sayın Cumhurbaşkanı doktorlara nereye gidersen gitsin diyor. Nereye gitsinler? Yabancı ülkeye. Yerlerine kim gelsin? Yabancı ülkelerdeki doktorlar. Açıkça söylesene Sayın Cumhurbaşkanı. Suriyeli doktorları getirdim desene Sayın Cumhurbaşkanı. Ordu Devlet Hastanesi'nde, Ünye, Fatsa, Akkuş, Aybastı, Gürgentepe hastanelerinde, Gölköy Devlet Hastanesi'nde uzman doktor yok. Doktorlar çekip gidiyor, siz doktorları kovuyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı, işinize gelmeyeni kovacağınız ülke değil burası. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Burası şahsınızın ülkesi değil. Doktoru kovamazsınız, gitsin diyemezsiniz. Bu milletin evlatlarına bu zulmü reva göremezsiniz. Ne yani? Suriyeliler doktor olarak aile hekimliklerinde görev yapsın. Bu vatanın yetiştirdiği çocukları sen bu ülkeden çekip gidin. Nereye giderseniz gidin deyin. Böyle olmaz. Bu ülkede gidecek birisi var. Emin olun Sayın Cumhurbaşkanı, yapılacak ilk seçimlerde siz ve şürekanız gidecektir.